Merhaba Birlik Medya izleyenleri. Ee, Birlikte Miras programının oldukça e, keyifli bir konusunda yine bir aradayız. E, bugün tabii ki Safranbolu safranı e, coğrafi e, işaretini aldıktan sonra e, biz de istedik ki e, biraz safranı konuşalım. E, ve e, safran yolculuğunda e, bakalım e, Safranbolu'da e, neler e, yapılabilir veya e, bugüne kadar neler yapıldı. E, şimdi size birazcık e, kısa bir bilgi vereceğim. Ee, özellikle Avrupa'da e, Carlo Petrini tarafından e, bin dokuz yüz seksen altıda başlatılan bir uluslararası hareket var. E, bu İtalya'da e, özellikle Roma'da o dönem açılan e, McDonald's'a karşı yerel e, bitkilerin, yerel üretimlerin, yerel tohumların nasıl yaşatılması ile ilgili beraber e, bir e, hareket başlatılmış. E, biz de Safranbolu'da yerel üretimin, yerel safranın nasıl üretilmesi konusunda bu e, özellikle Safranbolu gündeminde e, Cittaslow dediğimiz yavaş şehir ya da e, sakin şehir unvanına yakışır. E, slow e, yine aynı şekilde Slow Food e, organizasyonu var. Bu organizasyon içerisinde Safranbolu nasıl yerini alabilir? Biz de bunları e, tartışmaya ve gündeme açacağız. Yanımızda e, Safranbolu için önemli safran yetiştiricisi Sayın İsmail Yılmaz var. E, merhabalar İsmail Bey, nasılsınız?
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Şimdi ben konuyu biraz e, anlatmaya çalıştım dilim döndüğü kadar ama e, Safranbolu'da özellikle sizin e, safranın yolculuğunda İsmail Yılmaz'ın ne gibi katkıları var? Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki adım İsmail Yılmaz. E, safran çiçeği üreticisiyim. E, ama aynı zamanda e, otuz yıldır ticaretle uğraşıyorum. Bir baharatçılık sektöründen gelmekteyim. E, iki bin on beş yılından beri de büyük bir alanda safran üretimi yapmaktayım. Ama eskiden safran üretiyorduk. Daha küçük alanlardaydı. E, iki bin on beş yılında e, kontratlı tarım dediğimiz sözleşmeli tarım modelinde büyük bir firma ile bir anlaşma yaptık. Onlar bizden üretmemizi talep ettiler. Ürettiğimiz ürünü alma taahhüdünde bulundular ve üreticimiz e, sahadaki e, soğanın, e, o sahanın bütün maliyetini üstlendiler. Bize e, kredi verir gibi borç verdiler. Biz de üç yıl boyunca oradan hasat ettiğimiz ürünü onlara geri sattık. Oranın parasını çıkartmış olduk. Bu şekilde başladık yani. Benim, e, safrancılık böyle devam etti.
Kaç sene oldu?
E, işte iki bin on beş ise iki, şu anda dokuzuncu senedeyiz aşağı yukarı. iki bin yirmi dörtteyiz. dokuzuncu seneye girdik.
E, bu yıl peki nasıldı? Hasatınız var mıydı? E, sizin yüzünüzü güldürdü mü?
Tabii ki. Ee, on beş gün falan bir gecikmeli bir bu sene hasada başladık. Havalardan dolayı malum bu eko e, Ekolojik hava sıkıntıları bizde, safrancıları da etkiledi ama yine de sıkıntı yok.
Hı hı. Hı hı.
Çiçeklenme geç başladı ama hızlı vermeye başladı. İşte on beş gün önce açacağını üç beş günde birden açtı falan. Yine ürünümüzü alabildik, problem olmadı.
Evet. Ee, şimdi safran üretiminde e, zorlu bir yolculuk mu safran üreticisi olmak?
Aslında e, bir tarımcı için, bir bahçe bitkilerinden uğraşanlar için zorlu bir yolculuk değil. Ama e, bu işe yabancıysan, çiçeği sevmiyorsan, yani böyle ince noktalara dokunamıyorsan tabii ki zor o zaman. E, o çiçeği toplamak e, o kadar kolay değil ya da öğlenin sıcağında o soğanı sökmek o kadar kolay değil, otu temizlemek, işte sabahın ayazına gitmek. Tabii ki e, bu bir köylünün, çiftçinin yapabileceği bir iş.
Peki e, bunun için büyük bir ekip gerekiyor mu yoksa siz kaç kişiyle mesela bu hasadı yapıyorsunuz?
Ektiğin alana bağlı. Ben e, en büyük yirmi yedi dönümde ürettim mesela. E, o kadar maksimum çıkabildim. E, öyle zamanlarda yirmi beş kişi falan çalıştırıyorduk. yirmi beş otuz kişi dönem dönem. Mevsimlik tabii bunlar. İhtiyaç olduğunda. Şimdi şöyle, safran çiçek açtığında alanın tamamı çiçek açıyor. E, aynı gün onu toplaman gerekiyor. O kadar ekip ayarlaman gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için zor. Ya da bu işten anlayan birisini bulman gerekiyor. O çiçekleri topluyorsun. Topladıktan sonra ertesi güne kadar içindeki kırmızı stigmaları, işte safran çiçeği şu. Bu kırmızıları, mavinin içinden bu kırmızıları e, temizliyorsun.
Evet. Onları gösterebiliriz.
Ertesi güne bitmesi gerekiyor. Çünkü sabah yeniden tekrar çiçek toplayacağız.
Hı hı.
E, ancak o soğan e, çiçek toplanmış çiçek bir gün durabiliyor. İçindekileri temizlemezsek çok yaş, e, sulanıyor.
Hı hı.
Çöp atmak lazım onu. Bir işe yaramaz. Ertesi gün yeni çiçekleri toplayacağız. Diğer güne yeni, tekrar bunun temizlenmesi gerekiyor. Büyük alanda çok insan onun için lazım. Bu ekip onun için gerekli.
Hı hı. Genelde Ekim ayının e, son haftası.
on beş Ekim, on beş Kasım, yani bir ay gibi bunun hızlı dönemi.
Hı hı.
E, o dönemlerde profesyonel ekip gerekli bunun için. Yani henüz daha biz makinelaşamadık. Yani bunun işte o çiçekler hep elle temizlendiği için, manuel yapıldığı için e, o dönemlerde insan gerekli.
Hı hı. Hı hı.
Soğan sökme zamanı biraz insan gerekli. Dikme zamanı gerekli. En büyük mücadele de ot temizliği. İlkbaharda işte Nisan on beş gibi başlarız. E, Ağustos'a kadar dört defa falan dönem dönem ot temizliği yaparız. Safran e, soğanlı bir bitkidir. Ağustos ayında soğanların dikimini yaparız. Bir dönüme yaklaşık olarak iki yüz kilogram soğan dikim. on beş Ağustos, on beş Ağustos, on beş Eylül arasında dikim dönemidir bizim bölge için. Bu bölge bölge değişir. Ekim ve Kasım ayında çiçek açarlar. Çiçeklenme bittikten sonra kış uykusuna yatar.
E, ilkbaharda e, Nisan ayının on beşi ile Ağustos'a kadar artık ot temizliği yaparız. Benim alanım biraz büyük olduğu için fazla insan ihtiyacımız var. E, yirmi yirmi beş kişi, otuz kişi dönem dönem e, çalıştırmak zorundayız insanları. E, tamamen hayvansal gübre, e, kuru hayvan gübresinde biz safranı ürettiğimiz için herhangi bir kimyasal gübre kullanamıyoruz safranda. E, yabancı otlar çok çıkıyor. Aynı buğday tarlası gibi oluyor. Onun içinden e, işte safranla o otu ayırabilen e, ya da bilebilen profesyonel işçi gerekiyor o zaman, o dönemde. Yoksa safranları da yolarlar.
Hı hı.
Toprak altında soğanı var ama üstte de filizler var. O filizleri de kopartırlar. Onun için biraz daha profesyonel işçi, işçi ihtiyacımız var. Hani bunu e, eskilerden beri yapabilen, artık yıllardır bizden çalışan işçiler aynı kişileri çalıştırmak zorundayız. Böyle bir meşakkatli yolculuğu var safranın. üç yılda bir de, üç yılın sonunda hasattan sonra safran soğanlarını sökeriz. Her diktiğimiz soğan on, on iki, on beş, yirmi tane yavrular. Eğer toprak verimliyse, işte iki yüz kilo soğan diktik diyelim bir döneme. bin, bin iki yüz kilogram üç yılın sonunda soğan hasat ederiz geri. Bunun çoğalması bu şekildedir.
Hı hı.
Sürekli soğan çoğalır. Ee, aynı araziye bu soğanları tekrar dikmememiz gerekir. Sebebi de oradaki ihtiyacı olan vitaminleri, mineralleri aldığından dolayı e, üçüncü yılın sonunda tekrar aynı yere dikersek söktüğümüz yere verim düşüyor.
Hı.
Mutlaka bir başka tarlaya dikilmesi gerekiyor. Böyle bir özelliği var. Bunun için farklı araziler gerekli. İşte onun tel örgüsü lazım, köstebekle mücadelesi lazım, fareyle mücadelesi lazım.
Hı hı.
Öyle dışarıdan hemen baktığın gibi işte bu buğday eker gibi değil bu iş. Bir meşakkatli bir yolculuğu var bunun.
Hı hı.
Yani daha güvenilir, daha uygun, soğana daha verimli tarlalarda yetiştirmek gerekiyor.
E, toprağın zenginliğinden faydalanacak yani.
Kesinlikle.
E, şimdi e, safran üretimi aynı zamanda zor ve meşakkatli ama safranı e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz safranla?
Şimdi e, Safranbolu'da bir defa zerde tatlımız bizim çok meşhur. Safranlı pilavımız meşhur. Artık bu Türkiye'de de çok tüketiliyor. Yani Türkiye'de mutfaklara safran girmeye başladı. İşte bu televizyon programlarında e, safranlı yemeklerin yapımında, işte Safranbolu'daki festivallerde safranlı yemek yarışmaları, bunlar çok etkili oluyor. İnsanlar mutfaklarına safranı koymaya başladılar. Bir sıkıntımız var. Yani şöyle e, benim kafama takılan bir soru var. Genelde bu yemek programlarında Safranbolu safranı çok kullanılmıyor ya da dile gelmiyor. Ben bunu görüyorum. İşte ithal safranlardan genelde bahsediliyor.
Hı hı.
Bu ekonomik olduğu için, daha ucuz olduğu için daha kolayına kaçıyorlar gibi.
Hı hı.
Ama e, hakikaten Safranbolu safranı daha az kullanıyorsun, daha çok iş görüyor. Pahalı gibi bir ürün. Bugün sattığımız fiyat bir gram safran iki yüz elli lira. Ama bir gram safrandan elli porsiyon yemek yapabiliyorsun.
Hı.
İşte pilav yapabilirsin elli porsiyon ya da yüz bardak çay yapabilirsin.
Hı hı.
Onun haricinde işte balıkta, tavukta, makarnada, hamur işlerinde her şeyde safran kullanılır. Pahalı gibidir ama işlevi daha daha fazladır. Bundan yani bu değerlenme tarafı bu yemeklerde bu şekilde. Onun haricinde alternatif tıpta çok kullanılıyor. İşte e, sağlık sektöründe kullanılıyor. Son zamanlarda kanserde Allah vermesin e, safran bayağı kullanılıyor.
Hı hı.
İşte gözdeki sarı nokta rahatsızlığında, depresan rahatsızlığında, Parkinson hastalığında, işte diyabet hastalarında safran sürekli kullanılmakta şu anda.
Hı hı. Kozmetik de var dedik. E, kolonyası var.
Tabii e, şimdi safranın sadece kırmızılarını değil, biz sarısını, mor yapraklarını, her şeyini değerlendiriyoruz. Mor yapraklarından safran reçeli yapıyoruz, pekmezini yapıyoruz.
Hı hı. Hmm.
İşte sarı lifler, evet, e, tamamen ürünün yaş zamanı tazeyken içindeki kırmızı ve sarı lifleri aldıktan sonra yapılır pekmez.
Buraya pekmezini getirmişsiniz. Reçelini getirmişsiniz. Hı hı. Hı hı.
E, reçel de kuru yapraklardan yapılır. Safranı yapraklarını kuruturuz.
Hmm.
İçinde sarılar da vardır. Birazcık da kırmızı atıp gül reçeli modelinde yapılır safran reçeli de.
Hmm.
Yapım o şekildedir.
Kurutulmuş hali. O tamamen yaşken.
Evet. Yediğinizde de tamamen bal aroması vardır. Çünkü safranın sarısı bal kokusu vardır.
Hmm.
Bal tadı vardır.
Hı hı.
Yediğinizde de sanki böyle bal yermiş gibi olursunuz. Öyle bir özelliği vardır.
Evet.
Ee, yani safranın her şeyi değerli.
Evet. Ee, şimdi çarşıda bazen tarihi çarşıda bir Safranbolu'da bile e, başka işte İran safranı e, satıldığında söyleniyorlar.
İthal. Hı.
Bu işte ithal safranların olması sizce doğru mu? Ya da e, önüne nasıl geçebiliriz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, Safranbolu'da bizim ürettiğimiz safran, e, Safranbolu'da tüketilen safran e, şöyle tüketilene yetmiyor.
Hmm.
Talep çok, üretim az. Biz bunu bir defa aşırı arttırmamız gerekiyor.
Karşılayamıyoruz.
Çoğaltmamız gerekiyor. Bunun için alternatifler yöneltilebilir. Yani üretme metotları değiştirilebilir. E, değerine bakınca tabii ki ithal safranlar daha ucuz, daha ekonomik. E, bazen fiyatta biz zorlanıyoruz. Yani ürünümüzü satmakta çok büyük sıkıntı yok. Ama işte dışarıdan gelen yabancı müşteriye e, bu ithaldir ya da bu yerlidir diye bunu izah etmekte zorlanıyoruz.
Hı hı.
Çünkü görselliği aşağı yukarı aynı.
Evet.
E, biz biz safranın coğrafi işaretini aldık. E, işte iki bin on yılında alınan bir coğrafi işareti var.
Evet.
Son işte iki bin on yedi Ocak'ta da Avrupa Birliği coğrafi işareti tescillendi safranın.
Hı hı. Evet.
Bundan sonra biz ürettiğimiz yerli safrana bu coğrafi işaretin hologramını vuracağız.
Hı.
Patentini vuracağız.
Çok güzel.
E, yani hak ettiği değerde satacağız o zaman. O zaman diyebiliriz bunda bu etiket var, bunun fiyatı budur.
Hı hı.
Bu da ithal safrandır, bunun fiyatı da budur diyebileceğiz. Şimdi ürüne biz etiket vuramadığımız için o etiketi Biraz daha belki fiyatta zorlanıyoruz.
Artık tescillendikten sonra etiketi de vuracağız.
Evet, işimiz daha çok kolaylaşacak satma aşamasında. E, tabii ürün çok daha değerinde satıldığı için de belki üretenler de çoğalacaktır.
Şimdi bu konuyla ilgili iki tane soruya açılıyorum ben. Birincisi bu, acaba üniversitemizde bir gıda laboratuvarı açılıp safranın değerini gerçek anlamda işte literatüre geçirebilir mi? İkincisi de bizim Safranbolu safranı çok zengin. Evet, biz biliyoruz, belki bunu değerlendiriyoruz. Kaç kişi daha yapmaya başladı sizinle beraber? O konularda biraz bilgi alalım.
Birinci soruyu söyleyeyim isterseniz önce.
Evet.
E, mutlaka safranla ilgili bir laboratuvar gerekli. Yani e, üniversite bir gıda laboratuvarı belki yapar ama safran analizi mutlaka gerekli. Çünkü Türkiye'de akredite e, edilmiş bir laboratuvar safranla ilgili yok. Biz bilmiyoruz. Yani belki birkaç tane var. Üniversite, bazı üniversitelerde standartlar var, yapılıyor ama akredite değil. O e, bazı ülkelere safran sattığımızda onu geçerli görmüyorlar. Biz yaptırıyoruz. Şimdi üniversite yazıyor, ticari kullanılamazdır belge diye.
Hı hı.
E, çok geçerliliğini korumuyor. Safranbolu safranı coğrafi işareti alındığında e, şartnamesine diyor ki e, işte safranın analizleri var. Her yıl üretilen safranın e, mutlaka tahlil edilmesi gerekiyor. Bunun için de Safranbolu'da zaten laboratuvar gerekli. Bu çok önemli.
Hı hı.
İkinci e, soru üretimi arttırma e, için söylemiştiniz galiba.
Evet, kaç kişi uğraşıyor şu anda sizinle beraber?
Kendi köyümden ben e, söyleyeyim. E, ilk ben başladım iki bin on beş yılında. dokuz yüz elli rakımlı bir e, yüksekliğe sahip bizim köyümüz. E, işte olur mu olmaz mı böyle çok eleştirilere maruz kalmıştık. Çünkü soğan çok pahalı. İşte ekeceğiz, olmazsa boşa gidecekti.
Hı hı.
Allah'a şükür oldu ve çok da güzel, çok da güzel oldu.
Risk aldınız.
Şu an benimle beraber e, benim Yukarı Çiftlik Köyü Keten Mahallesi'nde dokuz tane üretici var.
Yukarı Çiftlikköy. Hı hı.
Zaten bizim mahalle on dört haneli.
Hı hı.
Herhalde bir beş kişi falan daha bu işe katabilirsek köyün tamamı safran üretim köyü olacak inşallah.
Aa, ne güzel. Artık oranın ismini de değiştireceğiz herhalde.
Tabii zaten mahallemizin bir tanesi şu anda Safran Mahallesi diye geçiyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Çok güzel. Ee, şimdi e, Safranova açıldı bir de. Ee, bizim e, hem ilçe tarımının hem de Safranbolu Ticaret Sanayi Odası'nın katkılarıyla burası e, faaliyet gösteriyor.
Evet. Hı hı.
Peki e, bu Safranova'nın size bir desteği var mı yoksa bir e, rakip olarak mı karşınızda? Sizden bir görüş alabilir miyiz?
Şöyle <laughs> değişik bir soru oldu bu. Şöyle söyleyeyim, ben ticaretle uğraştığımız için ticaret odası da bizim üye olduğumuz bir oda. Odamızın bize bir defa rakip olmasını biz asla hazmedemedik. Bunu açık açık söyleyeyim yani.
Hı hı.
Yani biz ticaretle uğraşıyoruz. Bizim odamız bizim karşımızda bize rakip gibi görüyoruz. Bu bir gerçek.
Hı hı.
Önce oranın açılış e, şekli şu şekildeydi. Beyanatları şu şekildeydi. Biz burada safran üreteceğiz. E, buradan çıkan soğanları çiftçiye işte ücretsiz dağıtacağız. Üretimi artıracağızdı.
Hı hı.
Sonra bu bir lağv edildi. Bir sessiz kalındı. Şirket kuruldu. Safranova diye bir şirket kuruldu.
Hı hı.
Ticaret odası böyle bir şirket kurdu. Bu işin ticaretini yapmaya yöneldi.
Hı hı.
E, işte tekelleştirme gibi bir şey oldu. İşte üreticilerden alıp orada satma niyetleri vardı. Ve aynı zamanda Safranbolu'da Turizm İşletmeci Derneği yönetimindeyim.
Hı hı.
Aynı zamanda bir de Safranbolu Safran Üreticiler Derneği'nin de yönetimindeyim. Böyle bir dernek kurduk. Bu derneğin de yönetimindeyim.
Hı hı.
E, turizmi de çok iyi biliyorum. Ben kendi tarlamda otuz beş kırk bin e, misafir ağırlıyorum yılda. Bir defa ben orayı kendime rakip görüyorum.
Evet.
Bu bir.
Evet.
Yani üretici olarak.
Evet.
E, ora başladığında ben başına demiştim ki bakın burası uygun bir adres değil. Zaten orada trafik bu işi kaldırmıyor.
Hı hı.
E, bir de orada orası e, toprak açısından, saha açısından pahalı bir alan. Yani orada tarım yapılmaz. Oradan gelir elde edemezsin. Çünkü oranın kiraları da çok yüksek, öyle biliyorum.
Hı hı.
Gelin dedim, bizim köyde bu işi yapalım, size büyük bir alan verelim.
Hı hı.
Ee, daha ekonomik, belki kirası hiç olmayacak. Bir de turist artık safran e, köyü işte ya da safran tarlası yazdığında e, Google'da bizim köye götürüyor hep insanları. Ya adres orası.
Hı hı. Evet.
E, hem hem de yani Safranbolu'ya gelen misafirler işte Kristal Teras, işte safran üretim yeri gezip yarım saatte, bir saatte bir de eski çarşıda dolaşıp gitmesinler.
Yıllardan beri orası biliniyor.
Bir gece daha burada konaklasınlardı.
Hı hı.
Yani niyet buydu.
Evet.
Böyle yapılsın dedik. Yani orası bunun için çok uygun bir yer değil dedik. Ama ısrarla orayı yapmak istediler. Yani e, bence orası uygun bir alan değil. Trafik açısından, e, belki de üretim açısından da, tarım açısından da. Çünkü üç yıl sonra ekilen alanın e, bildiğim kadarıyla neredeyse tamamı lavanta. E, bir on on beş dönüm civarında bir safran var. üç yıl sonra oradan söküldükten sonra orada safran yetişmeyecek tekrar. Çünkü başka bir alan gerekli. Nereye gidecek? Oraya bir bina yaptın, bir tesis yaptın.
Evet.
Çünkü oranın daha çok büyük olması gerekiyordu. Safranın gezdirilmesi gerekiyordu tohumların. Ee, nasıl ayakları üzerine basan bir proje olacak bilemiyorum.
Evet. Peki, e, şimdi organik çiftçilik e, ve yerel ve geleneksel o besin kaynaklarının devamı, biz safranın e, çok iyi bir yerde olmasını istiyoruz. Biraz da safranın özellikle sofralarda olmasını istiyoruz. E, safranı Safranbolu'dakilere ya da ne bileyim Karabük'te oturan buranın sakinlerine sanki çok böyle e, benimsetemedik gibi İsmail Bey.
Hı hı.
Yani biz... E, Evet, yani evet biz e, restoranlarımızda da mesela turizmle iç içeyim dediniz.
Mutfaklara koyamadık anlamında mı söylüyorsunuz?
Hani restoranlarımızda da böyle bir menü yok. Yani e, bu konuda biz neler yapabiliriz? Yani sizin bir fikriniz var mı? Mesela siz bu restoranlara acaba safranı daha uygun fiyatta mı verirsiniz? Hani bunları nasıl ön ayak olabiliriz? Yani sizin elinizden ne gelir?
Zaten veriyoruz. Bu yani biz şimdi e, bizim esnaf arkadaşlarımızdan, ya da bu işi sürekli alan insanlar zaten uygun fiyata veriyoruz. Bunda bir şeyimiz yok. E, ama ne yazık ki dediğiniz gibi biz e, restoranlarımızda e, çok fazla böyle safranlı e, bir tatlı göremiyorsun.
Talep. Evet.
E, hatta birkaç tane restorana biz bu işi sorduğumuzda ya da serzenişte bulunduğumuzda e, söyledikleri şuydu: ya e, eski çarşıya gelen bir misafir yukarı çarşıdan giriyor, aşağı çarşıya varasıya kadar neredeyse yarım kilo lokum tüketiyor, şeker tüketiyor. Herkes sokakta şeker dağıtıyor, insanlar yiyor. E, biz lokanta olarak tatlı satamıyoruz bu insanlara. Tatlı ihtiyacını bunlar zaten karşılıyor.
Hı hı.
Daha karnını bile doyurmuş oluyor diye böyle bir serzenişte bulunuyorlardı. E, bir dengesizlik bu konuda.
Hı hı.
Mutfaklarda da hep insanlar safranı pahalı görüyor.
Evet.
Yani dünyanın en pahalısı diyoruz. Aslında dünyanın en kıymetlisi. Pahalı değil. İşte bir gram safrandan elli porsiyon yemek yapıyorsun. İşte perakende fiyatı iki yüz elli lira böldüğünde bir porsiyona ne düşer? Yani çok az para düşüyor aslında baktığımızda. İnsanlar bir bunu bilmesi lazım. Yani bir aileye üç ay yeter ya bir gram safran.
Bunun son tüketim tarihi var mı?
beş yıl.
beş yıl.
Yani daha uzun süre durabilir.
Ya.
Kapalı olduğu müddetçe safranal e, bir madde var işte. Bunda etken maddeler, uçucu maddeler.
Hı hı.
Kapalı olduğu zaman hiçbir sıkıntı yok. Açık olursa onlar uçuyor. Yani biraz daha etkisi azalıyor. İnsanlar bunu tadından, kokusundan ziyade şifa için kullanmalı.
Hı hı.
Dünya safranı e, mutluluk iksiri olarak kullanılır. Safranın şöyle bir özelliği vardır. Çok içtiğinizde gülme krizine sokar.
Hı.
Müthiş bir relax etkisi vardır safranın. Sakinleştirir. Biz, yani biz bunlara inanarak bunu kullanmamız gerekir.
Evet. Şimdi mesela, e, korumak için, muhafaza için yine cam kavanozlar uygun mu yoksa hani, e, başka bir ş-, şekilde?
En sağlıklısı cam. Yani plastikte de durdurabilir, teneke kapta da durdurulabilir ama hem cam nem almadığı için evet.
Hı hı. Cam içerisinde. Hı hı. Sağlıklı olduğu için.
Direkt güneşe maruz kalmadığı müddetçe hiçbir sıkıntı yok.
Evet. E, yani safranın yolculuğu o kadar güzel aslında ama bir o kadar da meşakkatli olduğunu sizinle birlikte görüyoruz.
Evet. Evet.
E, bu konuda, e, bizlere, e, kendi bilgilerinizi ve ürünlerinizi açtınız. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ben şimdi safran çayından bahsedeceğim. İlk başta bir çok az miktarda, böyle eser miktarda diyeyim, böyle koydunuz değil mi safrana?
Hı hı.
Ve şu anda bir böyle bayağı bir işte rengini aldı.
Tadabilirsiniz, buyurun içebilirsiniz. Bir iki tane lif, bir iki tane lifi böyle birazcık parçalıyoruz.
Safran sarısı rengini.
Suyun içine attığımızda daha hızlı yoğun renk veriyor. Etkileşimi çoğalıyor. Aroması daha yüksek oluyor.
Hı hı.
E, safranda çeşme suyu tadı, klor tadı vardır.
Hı hı.
İçtiğinizde bu tadı hissedersiniz. İçine birazcık bal ya da karanfil koyduğunuzda o tat yok olur. İçimi kolaylaştırır ürünün.
Hı hı. Hı hı.
Daha e, hoş içilir. Ya da buzlu suda safranı çözdüğünüzde o tat yok olur.
Hı
İşte, işte buzdolabında buzluklar vardır. Hani su dondurmak için böyle parça parça.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Safranı e, önce oralara atıp böyle parçalayıp dondurursanız her küpü attığınızda yemeğe falan e, o tat, evet, o tat yok olur.
Hımm. Ha, buzun içerisinden direkt, eee, şey yapabiliriz. Eee, eşsiz bilgiler. Biz de böyle yararlanıyoruz. Eee, çok teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Bize vakit ayırdınız. Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun efendim.
İyi günler efendim.